Sevgili Vedat, Arapça kökenli olan isminiz sevgi ve dostluk anlamına gelmektedir. Yönetici gezegeniniz Uranüs'ün etkisiyle başkaldırma ve kendi bildiğiniz yolda hareket etme isteğini içinde barındıran bir yapıdasınız. Tahmin edilemeyen şaşırtıcı özellikler taşıyorsunuz. Kimi zaman acımasız tavırlar gösterebilirsiniz. Bireysel davranmaktan hoşlanırsınız. Birleştirici yeniliklere karşı duyarlı ve isteklisiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız size yeni fikirleri kavrayabilen ve özümseyebilen hızlı, akıllı bir zihin veriyor. Oldukça çalışkansınız. Her yeni fikri kabul etmeden önce zihinsel olarak meydan okursunuz. Çok çabuk öğrendiğiniz için zihinsel süreçleri biraz daha yavaş olanlara karşı çok az sabrınız var ve tavrınızda üstünlük kurabilir veya bir şekilde her şeyi bilebilirsiniz. Bu özellik arkadaşlarınız arasında sizi oldukça popüler hale getirebilir. Çok bilgili ve zeki olmanıza rağmen genellikle anlık sözlü ifadeyi zor buluyorsunuz. Arkadaşlığı, anlayışı, sevgiyi ve şefkati arzuluyorsunuz. Ama farklı tarzınız sizi çevrenize karşı kapalı gibi gösteriyor. Kişisel düşüncelerinizi ve hislerinizi en akıcı bir şekilde yazılı olarak ifade edebilirsiniz. Hassas bir doğanız var. Çevrenize duyarlısınız. Özellikle daha derin ve ciddi ilgi alanlarınızın başkaları tarafından nasıl değerlendirildiğine önem veriyorsunuz. Duygularınız çok kolay incinir ve kendinizi korumak için özel düşüncelerinizin alemlerine çekilir ve dünyanın geri kalanını dışlarsınız. Ruh haliniz sizin en büyük düşmanınızdır. Duyarlılığınız ve sözlü ifade eksikliğiniz sorumlu ve yetenekli doğanızdan elde edilecek yaşam doyumunu hayal kırıklığına uğratır ve sınırlar. Endişeli halleriniz solunum, kalp, akciğer ve bronşlarda sorunlara yol açabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, Cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.